Ederiz.
Doğanlar Mobilya var. Bugün de takip listemizdeydi diye hatırlıyorum.
Evet, Doğanlar Mobilya bugünkü takip listemizde olan hisselerden. Şimdi biraz reklam yapayım mı? Bizi takip edenler yine kazandı diye.
Lütfen.
<laughs> Bugün çünkü Doğanlar Mobilya %7,5 civarı bir getiriyle günü tamamladı.
Hakkımız.
Ben yine az önce Petum'da da konuşmuştuk ya Seda. Yani görece güçlü bilanço açıklayıp piyasanın fazla cezalandırdığını düşündüğüm hisselerden biriydi açıkçası Doğanlar Mobilya. Böyle birkaç tane daha hisse senedi var bu arada. Yani yeri geldikçe onları da konuşuruz. Tabii hani normalde mobilya sektörü de faiz ve büyüme hassasiyeti yüksek sektörlerden biridir. Evet, makul karşılanır geride kalması ama yani görece güçlü bilanço açıklayarak da 200 günlük ortalamanın altında kalmayı hak etmiyordu açıkçası. Ben de bir süredir takipteydim ve 200 günlük ortalamayla yatay direnç çok kesişti 9.60'da. Burada da 7.60-9.60 arasında muazzam da bir taban oluşumu gerçekleşmişti. Ve bugün şunu söyledik. 9.60 kırılırsa burada hareket hızlanır. Bu hareketten nemalanmaya çalışalım diye. Şimdi burada hareket başladı. Bu dakikadan sonra artık bizim yapacağımız burada 200 günlük ortalama 9.70 seviyesine geldi. 9.70-9.60 seviyesini stop kabul edip pozisyon içerisinde kalmak. Olur da bir pullback yaparsa 9.60-70 civarına yine yakın bir stop belirleyip, ki bu stop bence yine 10 günlük hareketli ortalama olmalı. Yakın bir stop belirleyip geri çekilmelerde alım fırsatı ararım. Çünkü bu kanal kırılımı artık 10, 11.80 ve 12.30 seviyelerini hedef konuma getirmiş durumda arkadaşlar.